Triangle Pattern göstergesi TradingFinder sitesinde farklı platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden göstergenin dosyasını MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için indirip grafiğe uygulayabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını ve işlevini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğin üzerine sürükleyerek göstergenin çalışmasını sağlıyoruz. Göstergenin grafik üzerinde çalıştırılmasıyla birlikte fiyat grafiği üzerinde üçgen formasyonunu tanımlamaya ve çizmeye başlar. Grafikte bu formasyonu tespit etmek isteyen yatırımcılar bu göstergeyi kullanarak formasyonu kolayca tanımlayabilir ve formasyonun üst veya alt sınırının kırılmasıyla piyasada alış ya da satış işlemi açabilirler. Bu formasyonun tespiti üstte iki pivot noktasının ve altta iki pivot noktasının belirlenmesine dayanır. Ardından gösterge bizim için üst ve alt sınırları çizer ve bu sınırların kırılmasından sonra fiyatın geri çekilmesinde piyasada alış ya da satış işlemi açabiliriz. İki pivot arasındaki mesafe 2 ATR değerinden daha azdır. Bu da standart olmayan formasyonların tespit edilip çizilmesini engeller ve yalnızca daha güvenilir formasyonların grafikte gösterilmesini sağlar. Örneğin bu bölümde bu formasyonun tespit edilmesinden sonra tepenin kırılmasıyla fiyatın kırılma bölgesine yaptığı pullback sırasında bir alım işlemi açabiliriz ve ardından fiyatın yukarı doğru hareket ettiğini görebiliriz. Ya da bu noktada tabanın kırılmasından sonra fiyatın bu bölgeye yaptığı pullback ile piyasada bir satış işlemi açabiliriz. Ayarlar bölümünde input kısmında bize bazı seçenekler sunulmuş. İlk bölümde zigzag çizgilerinin gösterilip gösterilmeyeceğini aktif veya pasif hale getirebiliriz. Bir sonraki bölümde ise zigzag çizgilerinin pivot periyodunu ayarlayabiliriz. Bu değeri ne kadar artırırsak daha uzun vadeli pivotları bizim için belirler ve bu değeri ne kadar azaltırsak daha kısa vadeli pivotlar gösterilir. Ben bu değeri 10 olarak ayarlıyorum. Bir sonraki bölümde ise zigzag çizgilerinin çizim stilini 5 farklı seçenekten düz, kesikli, noktalı, kesik nokta ve çift kesik nokta olarak seçebiliriz. Bir sonraki bölümde zigzag çizgilerinin rengini seçebiliriz ve son kısımda ise zigzag çizgilerinin kalınlığını istediğimiz şekilde ayarlayabiliriz. Son bölümde ise üçgen formasyonlarının gösterilip gösterilmeyeceğini aktif veya pasif hale getirebilir ve son olarak bu formasyonların rengini istediğimiz gibi değiştirebiliriz.
Zigzag çizgilerini aktif hale getirip zigzag çizgilerinin periyodunu değiştirdiğimizde bizim için tanımlanan üçgenlerin daha uzun vadeli trendlerle oluştuğunu ve daha güvenilir olduklarını görebiliyoruz. Burada ise bir üçgen formasyonunun tespit edildiğini ve kırılmanın ardından bir alım işlemi yapabileceğimizi görüyoruz. Ya da bu bölümde pullback'ten sonra bir işleme girebiliriz ve ayrıca burada zigzag çizgilerinin gösterimini de aktif ettik. Böylece pivot periyoduna göre zigzag çizgilerinin bizim için çizildiğini görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitimimizin de sonuna geldik. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz.